Dedik. Selam olmaksızın tokalaşmanın bir anlamı ve yeri yok. Selam veriyorsun, peşinden tokalaşıyorsun. Evet, özellikle namazda bazıları dedik, sadece Allah kabul etsin demek için musafaha yapıyor. Efendim, selamlaşmadan bu musafahanın yeri yok. Sünnette böyle bir tatbikat yok dedik. Diğer bir hadis. El bereketü ma'a ekabirikum. Bereket büyüklerdedir. Büyüklerden başlamaktadır. Dolayısıyla bereket sebeplerinden birisi de neymiş? Büyüklerden başlamak. <coughs> Nerede? Daha ziyade bir toplumda, toplum bir mecliste, bir ikramda bulunuyorsak insanlara bir içecek olabilir, yiyecek olabilir, efendim gül suyu olabilir, çikolata olabilir. Nereden başlıyoruz? Büyükten başlıyoruz. Buradaki büyük illa yaş büyüğü olması gerekmiyor deniyor. Fazilet ehli, ilim ehli varsa ondaki büyüklük daha önemlidir deniyor. Dolayısıyla ondan başlıyoruz. Herkes eşitse o zaman yaş. Yaşa bakıyoruz. Peki ondan sonra nereden devam ediyoruz? O başladığımızın sağından beri devam ediyoruz. Evet, bu da bir sünnettir. Dikkat etmeye çalışalım diyoruz. Diğer bir hadis. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Cihan Peygamber Efendimiz buyurdu. Belki şu anda zamanı değil ama sıra geldiği için tabi okuyoruz. El bekaratu an seb'atin. Sığır 7 kişi için kurban olur. Vel cezur an seb'atin. Deve de 7 kişi için olur. Fil adahi, kurbanda. Evet, kurbanda, sığır da, deve de 7 kişi içindir. Bazıları devenin daha büyük oluşundan hareketle 7 kişiden fazlaya olur demiş. Fakat bunlar çok şaz, istisnai görüş olmuş oluyor ve bu hadise de aykırı olmuş oluyor. Bir sığır ve bir deve ne kadar büyük olursa olsun, büyüklükten tabii cüsseyi kastediyorum, ancak 7 kişiye olur.
Bir sığır veya deve 2 yaşını, tabii sığırda 2 yaşını doldurmuş olma, devede 5 yaşını doldurmuş olma şartıyla cüssesi küçük de olsa kurbana mani bir özrü yoksa, kulağı kesilmiş, efendim kökünden boynuzu kırılmış, <clears throat> gözü kör vesaire gibi, efendim bütün dişleri dökülmüş gibi bir kusuru olmadıktan sonra birden 7 kişiye kadar kurban olur. Onun için söylüyorum, şunun için. Efendim bir anlayış var. Bunun cüssesi biraz küçük, bu 2 kişiyi kurtarır. Bu daha büyük cüsseli, bu 4-5 kişiyi kurtarır. Bu tam büyük, bu 7 kişiyi kurtarır. Arkadaşlar, eğer senin imkanın varsa en büyük hayvanı tek kişi kes istiyorsan. Ama kurtarma meselesine, caiz olma meselesine, sahih olma meselesine gelince dediğim gibidir. Bir kusuru yoksa bir sığır, tabi bizde ekseriyetle sığır var. Efendim 2 yaşını da doldurmuş ise arkadaşlar, sadece dişine bakmamak lazım. Dişini kelpetenle dahi söküyormuş adam yani. Güya dişi düştü yükselsin diye. O bakımdan 2 yaşı nasıl bileceğiz? Artık güveneceğiz. Yani güvendiğimiz insanlardan alacağız daha doğrusu. Evet. Vakti değil dedim ama mesela adak kesilebilir. Her zaman kesilebilir. Dolayısıyla büyükbaş hayvana hepsinin de niyeti Allah rızası için olmak şartıyla bakın normal kurban kesme olarak katılabilir. Adak olarak katılabilir. Nafile yani Allah rızası için kurban kesiyor. Katılabilir. Ölü için katılabilir. Yani herkesin sadece bildiğimiz vacip kurbanı kesiyor olması şart değil. Akika katılabilir. Evet, çocuktan dolayı doğan çocuk için kesilen kurbana akika diyoruz. Akika olabilir. Vacip olan kurban olabilir. Adak kurbanı olabilir. Nafile kurban olabilir. Dolayısıyla bunların hepsi. Ancak hepsi de Allah rızasını düşünecek diyor. Herhangi birisi et niyetiyle, ben kurban değil sadece et, buradan katılayım bir et alayım, yani et payım olsun, etim olsun düşüncesiyle keserse Hanefi mezhebine göre hiçbirisinin, tabi insan biliyorsa, herkesin içindeki niyeti bilemeyiz biz. Bakın hiçbirisinin kurbanı olmaz. Çünkü kurban bir bütün. Ayrı kesilmiyor. Ama Şafii mezhebinde bir mahsuru yok.
Şafii mezhebinde birisi et niyetine de olsa herkesin kendi niyetine bakılır deniyor. Hanefi mezhebinde ise bu bir tek hayvandır. Nihayet birisinin niyetinin yanlış olması öbürlerinin niyetini de ortadan kaldırıyor. Evet. <coughs> Diğer hadis. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Cihan Peygamber Efendimiz buyurdu. El bükâ'u miner rahmeti ve surâhu mineşşeytan. Evet, bir bela ve musibet anında ki en büyük bela aynı zamanda imtihan demektir. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede sizi mallarınızdan, çoluk çocuğunuzdan, canlarınızdan almak suretiyle imtihan yapıyoruz. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naksin minel emvali vel enfüsi ve semerat. Ürünlerden, mallardan, canlardan, evet, eksiltmek suretiyle, almak suretiyle sizi imtihan yapıyoruz diyor. Yani dünyanın tümü imtihan anlayacağınız arkadaşlar. Dolayısıyla <coughs> devamında ve beşşiri sabiri, sabredenlere müjdele ey Habibim. <clears throat> Dolayısıyla bu imtihanlardan en ağırı arkadaşlar nedir? İnsanın yakınlarını kaybetmesidir. Hani ne diyoruz? Cana olacağına mala olsun diyoruz. Dolayısıyla bu büyük imtihan. İşte böyle bir imtihan anında Efendimiz buyurdu ki ağlamak, tabi gözden yaş akması suretiyle. Çünkü başka bir rivayette kalp hüzünlenir, göz yaşarır buyuruyor. Kalp hüzünlenir, göz yaşarır. Dolayısıyla ağlamak, gözden yaş gelmesi rahmet eseridir diyor. El bükâ'u miner rahmet. Ve surâhu mineşşeytan. Ancak bağırıp çağırmak, feryat-ı figan etmek, başka hadislerde yakasını paçasını yolan, Yırtan, saçını başını yolan, yanaklarına vuran bizden değildir. Bizim yolumuz üzere değildir. Bizim sünnetimiz üzere bir davranış içerisinde değildir. Şimdi burada ise bağırıp çağırmak, feryat-ı figan etmek ise şeytandandır. Evet, kalbin hüzünlenmesi, gözün yaşarması rahmet eseridir. Ama bağırıp çağırmak şeytandandır. Bunu şeytan yaptırıyor, bundan şeytan razı oluyor diyor Peygamberimiz. Değerli müminler, her zaman her birimizin başına değişik sıkıntılar gelir. Biz kendimiz belayı Allah'tan istemeyeceğiz elbette. Ama geldiği zaman da sabır ile, metanetle, kazaya rıza ile, kazaya rıza ile mukabelede bulunacağız, karşılık vereceğiz. Evet, Peygamberimizin oğlu İbrahim öldüğündeki tavrını arkadaşlar unutmayalım. Oğlu İbrahim öldüğünde, bakın Peygamberimiz birisi hariç, kızı Fatıma hariç bütün çocuklarının ölümünü görmüştür. Bütün çocuklarının ölümünü görmüştür. Sadece kendisinden sonra kızı Fatıma annemiz kaldı. O da 6 ay sonra vefat ediyor. Ne diyor? Oğlu İbrahim vefat ettiğinde arkadaşlar. Bir, bunun tayin edilen vakti geldi, Allah bunu aldı. Arkadaşlar, veren Allah olduğu gibi alan da Allah'tır. İki, bunun bu dünyadan gittiği gibi, göçtüğü gibi herkes için de bu geçerli bir vakıadır. Yani eyvah benim çocuğum gitti. Sadece seninki gitmiyor ki, başkası da gidecek. Hatta hepimiz gidip sonra gidenler diyor öncekilere kavuşacaktır. Daha yeni söylemiştim. Ölümün hakikati budur arkadaşlar. Geçici olarak ruhun bedenden ayrılmasıdır. Ölüm budur. Dolayısıyla bizim inancımıza göre, tevhid inancına göre, İslam inancına göre ölmek yok olmak değildir. Geçici olarak ruhun bedenden ayrılmasıdır. Sonra tekrar o ruh bedenle birleşecek, kıyamet kopacak ve sonsuz bir hayat başlayacak arkadaşlar. Ya cennette veya cehennemde.
Üç, evet, bir, bunun vakti geldi gitti. İki, herkes ölecek, herkes ölecek. Üç, sonrakiler öncekilere kavuşacak. Yani ileride yine beraber olacağız. Dört, işte bundan dolayı her şey Allah'ın elinde. Öldüren, dirilten ve huzuruna varacağımız Allah Celle Celaluhu'dur. Ha, öyleyse biz Rabbimizin razı olmadığı söylem ve eylemde bulunamayız. Rabbimizin razı olmayacağı bir davranışta, bir söylemde bulunamayız. Ne gibi? Yahu beni buldu işte bu bela falan. Hep beni buluyor, bilmem ne yapıyor. Bu ne biçim kahpe felek? Haşa. Diyor ki felek dediğin ne demek? Kahpe felek ne demek? Zamana sövmeyin diyor. Çünkü her şeyi yürüten, götüren, icra eden, döndüren Allah'tır. Bir insan feleğe ne demek ya felek? Zamana efendim <clears throat> feleğe sövmek haşa Allah'a sövmektir arkadaşlar. Evet. Bu hadis sebebiyle hadisimizi tabi bu kısmı tekrarlayalım tekrar. Böyle belalar, musibetler, sıkıntılar anında kalp hüzünlenerek, gözden yaş gelerek ağlamak rahmet eseridir. Bu yasak değildir. Bu insanın kalbinde bir rahmet, bir merhamet, bir şefkat olduğunu gösterir. Ama feryat-ı figan etmek, bağırmak, çağırmak, ağıtlar yakmak, efendim saçı başı yolmak, yakayı paçayı yırtmak, yüzlerine dövmek, vurunmak şeytandandır.